Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bu defa yine sizinle hızla alakalı bir test çözeceğiz. Ee, ve bir grafik sorusuyla hemen başlayalım. Sevgili gençler, bir tepkime vermiş gördüğünüz üzere. Tepkimenin geri aktifleşme enerjisi yirmi dört, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği hangisi olabilir diye sormuş bize. Hemen şu boşluğa şunu yazalım arkadaşlar. Delta H eşittir E A ileri eksi E A geri. E A ileri değerini vermemiş, bilmiyoruz. E A geri arkadaşlar yirmi dört diye vermiş. Ve delta H bakın ısı alan bir tepkime. Isı alan bir tepkime olduğu için endotermik. Endotermiklerde delta H değeri artı yüz yirmi dört olacaktır. O halde delta H yerine yüz yirmi dört yazdım. Eksi yirmi dördü bu tarafa şutladım ve E A ileriyi yüz kırk sekiz diye buldum. Şimdi E A i'si yüz kırk sekiz, E A G'si yirmi dört, delta H'ı yüz yirmi dört olan şıkkı bulacağız. Arkadaşlar bakın, bunun şu E A I kısmı yüz otuz dört eksi ondan yüz yirmi dört ama benim aradığım E A I değeri yüz kırk sekiz. O zaman A şıkkı gitti. Sevgili gençler, Ceyhan'a baktığımızda E A I değeri burası. yüz seksen sekiz eksi yüz kırk dört, o da yüz kırk sekizi vermez. Buraya baktığımızda arkadaşlar E A I değeri iki yüz dört eksi kırk, buradan da yüz kırk sekiz gelmez. Şurada E A I değeri yüz yirmi dört eksi otuzdan doksan dört, yüz kırk sekiz değil. Bolu doğru cevap olmuş oldu. Diğerlerine elediğimizde, ama neden doğru ona da bakalım. E A I değeri şurası. yüz altmış sekiz eksi yirmi, o da yüz kırk sekiz. E A G değeri şurası. Aradaki uzaklık yirmi dört ve sevgili gençler delta H'ı ise şu aradaki mesafe, değil mi? Yani ürün yüz kırk dört, ürün yüz kırk dört, giren yirmi ve buradan yüz yirmi dört olarak delta H'ı hesaplarız. O yüzden cevabımız Bursa olmuş oldu. Hemen yanındaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir tepkime vermiş gördüğünüz üzere.
Tek basamakta gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuş. Arkadaşlar biz tepkime hızı yazar iken bizi ilgilendiren neydi? Sadece tepkimeye girenler, katı ve sıvıları ne yapmıyorduk? Hız bağıntısına yazmıyorduk ve önündeki katsayıları üs olarak yazacaktık. Önlerinde de bir K hız sabitimiz mevcuttu. O halde şunlar beni ilgilendirmiyor. N O'nun molar derişiminin karesi, bakın önündeki katsayı üs olarak geldi. Çarpı H ikinin derişiminin karesi şu önündeki ikiden dolayı. O yüzden birinci öncül doğru olmuş oldu. Biri eleyin. Bakın bu bir test çözme tekniği aynı zamanda arkadaşlar. Hani bir cevabı buldunuz, hemen şıklardan eleyin. Bazen öyle durumlarda diğer şıklara bakmadan doğru cevabı bulmuş oluyorsunuz. Bu da size zaman kazandırır. Reaksiyon mertebesi yani derecesi dört demiş. Hız bağıntısını yazdıktan sonra üstlerin toplamı tepkime derecesine eşit iki, iki daha dört. O yüzden ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncüle baktığımızda tepkime kabının hacmi iki katına çıkarsa tepkime hızı yarıya iner. Sevgili gençler, molarite eşittir M bölü V. Kabın hacmi iki katına çıkarsa molar derişim ne yapacak? Yarıya inecek. O zaman şunun yerine bir bölü ikinin karesi, buna da bir bölü ikinin karesi yazarsam bunun sonucu ne olacaktır? bir bölü dört K. Başlangıçta bir bir diye alın. Sonuç K çıkar. Değil mi? E bunları biz her birinin molar derişimini yarıya indirirsek karesi olduğu için bir bölü dört K olacak. Bu durumda hız yarıya değil dörtte birine iner. O yüzden üçüncü öncül yanlış ve cevabımız Cebeli Tarık Boğazı olmuş oldu. Evet. Diğer sorularla devam edelim arkadaşlar. Hemen şunun altındaki soruyla devam edelim. Bir tepkime vermiş. <coughs> Pardon. Tek adımda gerçekleşen yukarıdaki tepkimenin kısmi basınçlar cinsinden. Arkadaşlar değişen hiçbir şey yok molar derişimde. Ama kısmi basınçta sadece gazları alacağız. Çünkü biz gazların basıncından söz ediyoruz. Bu katı olduğu için zaten derişim olsa da almayacağız. Tepkime hızı eşittir K çarpı, bakın bunların ikisi gaz. O yüzden ikisini dahil edeceğim. A'nın kısmi basıncının karesi şu iki çarpı B'nin kısmi basıncının küpü şu üçten dolayı. Bu hangi şıkta mevcut? Denizli. Hop işaretledik doğru cevabı. Devam edelim.
Şu soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir tepkime vermiş. Tepkimeye ait potansiyel enerji, tepkime koordinatı grafiğini de vermiş. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? Ürünlerin potansiyel enerjisi yirmi demiş. Bakın bu girenlerin enerjisi, görüyor musunuz? Bu ürünlerin enerjisi. Burada yirmi diye bir değer görüyor musunuz? Yok. O yüzden bu yanlış. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi eksi on demiş. E A G'yi soruyor arkadaşlar. E A G burası. kırk beş eksi on beş, o da kaç yapar? otuz. Kendisi eksi on demiş. O yüzden şutlayın gitsin. Ceyhan'a bakın arkadaşlar. Tepkimesinin aktifleşme enerjisi eksi elli beş demiş. Arkadaşlar aktifleşme enerjisi ile ileri tepkime hızı yani E A I aynı şey ki şunu hiçbir zaman unutmayın demiştim size konuyu anlatırken. Aktifleşme enerjisi sevgili gençler hiçbir zaman negatif olamaz. Burada bakın eksi elli beş demiş, yanlış ki biz zaten buradan da hesapladık artı otuz olduğunu. Ama eksi gördüğünüz yerde de üstünü çizebilirsiniz. Yani pratik. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi kırk beş. Dedim ki size bir önceki testte de konuda da sınıfta soru çözdüğümüzde de en tepe noktası aktifleşmiş kompleks ve enerjisi kırk beş. O yüzden bu doğru. Tepkime ısısı elli beş demiş. Arkadaşlar tepkime ısısı delta H eşit H ürün eksi H giren değil mi? Ürünlerin enerjisi bakın şurada bitiyor. Eksi on. Eksi girenlerin enerjisi şurası on beş. Eksi on ile eksi on beşi çarparsam eksi yirmi beş olacak mıdır? Evet şu beş. Tamam mı? Heh. O yüzden bu da yanlış. Cevap zaten Denizli dedik. Sevgili gençler hemen yanındaki soruya bakalım. Yukarıda verilen cümlelerin yanına doğru ise tik, yanlış ise eksi işareti konulursa tik işareti kaçtır? Yani bize doğru olanları soruyor arkadaşlar. Doğru olanlar kaç tane diye soruyor. Zıt yüklü iyonlar arası tepkimeler hızlı. Evet, artı eksi birbirini çekecek, elektrostatik çekim kuvveti, o yüzden doğru. İkinci öncüle bakalım. Aynı yüklü iyonlar arası tepkimeler zıt yüklü olanlara göre daha yavaş. Evet, bu da defterinize bakın arkadaşlar, notlarınızda var. Çünkü aynı yüklü olunca birbirini itecek, zıt yüklü olunca birbirini çekecek. Tepkimede kopan Bağ sayısı ve maddelerin cinsi ne kadar fazla ise tepkime o kadar yavaş. Doğru. Ne kadar kalabalıksa orada hareketimiz ne oluyor arkadaşlar? Yavaşlıyor. Organik tepkimelerin hızlı, e, te, organik bileşiklerin tepkimeleri hızlı demiş. Bu yanlış sevgili gençler. Organik tepkimeler karmaşık ve tepkime hızları yavaş demiştik. Kimyasal aktifliği olan, e, fazla olan tepkimeler daha hızlı demiş. Sevgili gençler, zaten bakın hiçbir şey bilmesek bile kimya adına aktif olan daha hızlı. Tabii ki mantık olarak da. O yüzden tik attık. Kaç tane tikimiz oldu? dört tane. O da Denizli. Evet. Bir sonraki soruyla devam edelim arkadaşlar. Evet, gelelim altıya. Aşağıda verilen tepkimelerin hızlarını belirleme yöntemi hangisinde yanlış verilmiştir? Arkadaşlar yanlış. Şimdi bakın bu katı bir mol gazımız var. Burada iki mol gazımız var. Gaz mol sayısı arttığı için sabit hacim ve sıcaklıkta basınç artışından kaynaklanarak, kaynaklanarak tepkime hızını ölçebileceğimizi söylemiştik. Bununla alakalı örnekler de vermiştik. Bolu'ya bakalım. Arkadaşlar bir bölü iki O iki yani sıfır virgül beş mol gazım var. Çıkanlarda bir mol gazım var. Yine bir üsttekinde olduğu gibi gaz mol sayısı arttığı için hacim ve sıcaklık sabit iken basınç artması ile ben bu tepkimenin hızını belirleyebilirim. Gençler, tepkime öncesi renksiz, tepkime sonrası kırmızı. Renk değişimi meydana geldiği için evet. Arkadaşlar E şıkkına bakalım, sonra Denizli'yi açıklayalım. Girenlerde iki mol gazımız var. Çıkanlarda iki mol gazımız var. Sabit hacim ve sıcaklıkta basınç azalması yok gibi duruyor. Mol sayısı gazın değişmediği için. Ancak ısı almış arkadaşlar, bakın. Isı almış. Isı aldığı için ne yaptı arkadaşlar? Basıncı azalttı. Basıncı azaltması demiş zaten, doğru bir ifade. Denizli'ye bakalım. Arkadaşlar elektriksel iletkenliğindeki artma demiş. Bakalım gerçekten iletkenlikte bir artma olmuş mu?
Bunun içinde iyonlara ya da metal olup olmadığına bakıyorduk tepkimede. Ee, bir tepkimeye şöyle bir baktığımızda içinde metal yok, değil mi? O yüzden neyine bakacağız sevgili gençler? İyonlarına. Bakın arkadaşlar, artı eksi iyon. Elektrostatik çekim kuvveti olduğu için burası elektriği ne yapar? İletir. Bunlar ise bakın nötr halde herhangi bir yük yok. O yüzden elektriği ne yapmaz? İletmez. Burada elektriksel iletkenlik değişimi meydana gelmiş. Yani bana soruda elektrik iletkenliğinde değişim deseydi Denizli'yi doğru kabul edecektim. Ama elektriksel iletkenliğinde artma dediği için yanlış. Çünkü girenler elektriği iletiyor ama çıkanlar iletmiyor. O zaman iletkenlik azalması var sevgili gençler. Evet. Ee, böyle bir soru geçen sene geldi sevgili gençler. Ee, A Y T'de tabii ki. Şimdi yanındaki soruya bakalım. dokuz. Yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Mekanizmalı, yani birden fazla basamakta gerçekleşen, yani kademeli tepkimelerde hızı belirleyen basamak en yavaş basamak ve ben bunu not olarak yazdırdım. Tepkime endotermik ya da egzotermik olsun, sıcaklık arttığında taneciklerin kinetik enerjisi arttığı için hız ne yapar? Artar. Üçüncü öncül arkadaşlar, saf katı ve sıvıların derişimleri sabit sıcaklıkta değişmeden hız bağıntısı. Arkadaşlar biz hız bağıntısına üstüne basa basa şunu söylüyoruz değil mi? Saf katı ve sıvıları hız bağıntısına yazmayacağız. Neden? Derişimleri sabit kaldığı için. O yüzden cevabımız bir, iki, üç, ebenin E'si olmuş oldu. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar gelelim yedinci soruya. Sevgili gençler, bana bir tepkime vermiş. Tepkimenin tek basamaklı olduğunu söylemiş. H ikinin mol sayısı ve tepkime hacmi iki katına çıkarılırsa tepkime hızı nasıl değişir diye sormuş bize. Arkadaşlar önce bir tepkime hızını yazalım mı? Tepkime hızı eşit K çarpı, yani hız sabiti. Girenleri gaz kabul ediyoruz. Bir şey söylememiş ama. H ikinin arkadaşlar ne olacak? Önündeki sayı üst olarak gelecek. N onun derişimi yine önündeki katsayı üst olarak gelecek. Şimdi önce, önce her birinin molar derişimini bir olarak alacağız.
Ve tepkime hızının burada kaç olduğunu bulacağız? K kadar. Şimdi ikinci durumda sevgili gençler şuraya geçiyorum. İkinci durumda. Bu birinci durum. Yani kabın hacmini iki katına çıkarmadan önce, mol sayısını H ikinin iki katına çıkarmadan önce. Şimdi H ikinin mol sayısını iki katına çıkaracağım. Tepkime hacmini iki katına çıkaracağız ve tepkime hızının nasıl değiştiğine bakacağız. Tepkime hız mantığım yine aynı. K çarpı H ikinin karesi çarpı N O'nun karesi. Arkadaşlar bir defa kabın hacmi molarite eşittir M bölü V'den iki katına çıkarsa molar derişim ne olacak? Yarıya inecek. Doğru mudur? Evet. Bir defa N O'nun mol sayısını arttırmadım. Sadece kabın hacmini iki katına çıkardım. O yüzden molar derişimi yarıya indi. H ikiye bakalım. Hacmi iki katına çıkardığım için molar derişimi yarıya indi. Ama ben H ikinin mol sayısını da iki katına çıkardım. Mol sayısı iki katına çıkarsa molar derişim ne yapacak? İki katına çıkacak. O zaman bu başlangıç haline dönüşecek. Yani bir olmuş olacak. Buradan arkadaşlar tepkime hızını bir bölü dört K olarak görüyorsunuz. O zaman şıklara bakalım. bir bölü dördüne iner olacak. Başta çünkü bir K ama son durumda bir bölü dört K. O da A şıkkında mevcut. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Burada H ikinin mol sayısının neden değişmediğini bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Hani e, ola ki orada e, idrak edemeyebilirsiniz. Bir daha tekrar edeyim. Sevgili gençler, hacim iki katına çıktığı için H ikinin de molar derişimi yarıya indi. Daha sonra tekrar mol sayısını iki katına çıkardığında molar derişimi de eski haline dönmüş oldu. O yüzden aynı kaldı. Evet. Şimdi yanındaki soruya geçelim. Tabii ki yine anlaşılmayan soru olduğunda arkadaşlar ekran görüntüsünü alıp mutlaka paylaşın. onuncu soruda bir tepkimede katalizör kullanılırsa yukarıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar katalizör tepkime hız sabitini değiştirir mi? Evet. Tepkime ısısını katalizör ne yapmaz? Değiştirmez. Tepkime mekanizmasını ne yapar? Değiştirir. Birim zamandaki etkin çarpışma sayısını ne yapar? Artırır. Çünkü katalizör kullandığım tepkime daha hızlı. Ama tepkime verimini ne yapmaz? Değiştirmez. Kendisi değişir dediği için dördüncü öncül ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. Hemen altındaki soruyla devam edelim.
Yukarıda verilen niceliklerden hangisi ya da hangileri hem katalizör hem de sıcaklıktan etkilenir? Hem katalizör hem de sıcaklıktan. Arkadaşlar birim zamandaki eşik enerjisini aşan tanecik sayısı. Katalizör ve sıcaklığı artırırsam, yani katalizörü artırırsam tepkime hızı artacak. O yüzden eşik enerjisini aşan tanecik sayısı artar. Sıcaklığı artırırsam yine tepkime hızı artacak. O yüzden yine birim zamandaki eşik enerjisini aşan tanecik sayısı ne yapacak? Artacak. Tepkime hızı katalizör kullanırsam artar, sıcaklığı arttırırsam yine artar. Ama eşik enerjisi arkadaşlar sadece ve sadece katalizörden etkilenir. Katalizörle değişir. Sıcaklıktan ne yapmaz? Etkilenmez. O yüzden cevabımız bir ve üç Denizli olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu testimizde son iki sorumuza geldik. Umarım sıkılmadınız. Yine yukarıda bana üç tane tepkime vermiş. Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin mekanizması yukarıdaki gibi bu tepkimeyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar bir tepkimede oluşup diğer tepkimede kullanılıyorsa biz buna ara ürün adını veriyorduk. Şimdi şu bileşik burada oluşmuş, burada kullanmışım. O zaman bu bir ara ürün. Burada şu bileşik oluşmuş, burada kullanmışım. O halde bu da bir ara ürün. O yüzden birinci öncülde bu iki tane bileşiğe ara ürün demiş, doğru demiş. Net denklemi, net denklem arkadaşlar bu tepkimenin taraf tarafa toplanması. Bakınız şunlar gitti. Bu da gitti. Değil mi? Çünkü eşitliğin her iki tarafında gibi düşünün. <coughs> Şimdi ben yukarıya yazacağım sevgili gençler. Aşağıda <clears throat> görmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu da bir H B R. Burada iki tane. Burada da bir tane var. O zaman toplam kaç oldu? dört. Girenlerde başka ne var arkadaşlar? O iki. Başka bir şey var mı girenlerde? Yani okun solunda? Yok. Okumu çizdim. Sağda bakın sevgili gençler. Bir H iki O burada, bir H iki O burada, iki H iki O artı iki de ne var? B R iki. Hemen topladım. Benim yazdığım tepkime ile kendisinin burada verdiği tepkime aynı mı?
Evet, aynı. O yüzden yaptığım iş doğru. Yani ikinci öncül doğru. Üçe bakalım. Üçüncü öncül. Tepkime kabının hacmi üç katına çıkarsa hız bir bölü dokuzuna iner demiş. Önce hız bağıntısını yazalım arkadaşlar. Bu bir mekanizmalı tepkime. Mekanizmalı tepkimelerde yavaş olan basamağa göre tepkime hızı yazılır dedik. Ve bizi ilgilendiren her zaman hızda girenler. O yüzden H B R'nin derişimi çarpı O ikinin derişimi çarpı K bizim tepkime hız bağıntımız. Şimdi arkadaşlar molarite eşittir M bölü V, aşağıya bakınız. Şimdi mol sayısı sabit, hacim üç katına çıkarsa molar derişim bir bölü üç katına ne yapacak? bir bölü üçüne inecek, katı yok. bir bölü üçüne inecek. Arkadaşlar burası bir bölü üç. Burası da bir bölü üç oldu. O zaman sonuç bir bölü dokuz. Bakın başlangıçta bir bir aldım. birdi yani K. Son durumda hacim üç katına çıkınca molar derişimler bir bölü üçüne indi. Çarpımları zaten hıza eşit. O da bir bölü dokuz olmuş oldu. Cevabımız bu durumda bir, iki, üç Edirne olmuş olur. Hemen hızla ilgili son sorumuza geliyoruz sevgili gençler. Tek basamakta gerçekleşen aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin hangisinde tepkime hacmi dört V'den V'ye indiğinde tepkime hızı sekiz katına çıkar? Şimdi sevgili gençler, molarite eşittir M bölü V. Mol sayısı sabit. Ben hacmini bir bölü dörde indirsem dört V'den V'ye dörtte birine düşecek. O zaman molar derişim dört katına ne yapmış olur? Çıkmış olur. Şimdi bu zaten katı olduğu için gitti. Değil mi? Hız bağıntısında çünkü katı ve saf sıvıları yazmıyoruz. Arkadaşlar bakın. Bunun ben hız bağıntısını yazacak olsam nasıl yazarım? K çarpı sıvı olduğu için yazmayacağım. Oksijen üzeri bir bölü iki. Şimdi dört katına çıktığı için oksijen yerine dört yazalım. bir bölü ikinci kuvveti karekök. O da kaç olacaktır? iki. Kaç katına çıktı hız bu durumda? iki katına. Ben kaç katına çıkmasını istiyorum? sekiz. O yüzden Bolu yanlış. Ceyhan'a bakalım arkadaşlar. Tepkime hızı eşit K çarpı P B I iki çarpı I'nın karesi. Çünkü aqua olanlar suda biliyorsunuz. Aqua ve gazları yazıyoruz. Saf katı ve sıvıları yazmıyoruz. Aynı şekilde tepkime hızı eşit K çarpı her birinin derişimini kaç katına çıkartıyorum? dört katına. Şimdi dördün karesi on altı. dört ile çarparsam altmış dört katına çıkmış olacak. O yüzden Ceyhan'da aradığım değil. Arkadaşlar E şıkkına baktığımızda tepkime hızı eşit K çarpı O üçün karesi. O üçün yerine dört yazdığımda ve karesini oldu aldığımda e, hız on altı katına çıkmış olacak. Bunu da eledim. Gelelim Denizli'ye. Tepkime hızı eşittir K çarpı H ikinin derişimi çarpı O ikinin derişimi üzeri bir bölü iki. Tepkime hızı eşit K çarpı H ikinin yerine dört yazdım, O ikinin yerine dört yazdım, bir bölü ikinci kuvveti. Arkadaşlar o da eşit K çarpı dört çarpı bir bölü ikinci kuvveti demek kök dört demek. Bu kök dışına nasıl çıkacak? iki. dört kere iki kaç olmuş olacak? sekiz. O yüzden cevabımız Denizli olmuş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Umarım sizin için verimli, güzel videolar olmuştur arkadaşlar. Bu e, bugün videosunu çektiğimiz yani entalpi ve hızın e, mutlaka tekrarını yapın ve bol bol soru çözün arkadaşlar. E, bir sonraki videoda ya da bir sonraki derste görüşmek üzere. Ama artık bu süreç bitsin. Videodan daha çok yüz yüze eğitimde olmak istiyoruz. E, umarım o günlerde yakındadır. O yüzden şimdilik e, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.